Merhaba sevgili arkadaşlar, Ordu İl Milli Eğitim'in YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Özge Uygun. Bu dersimizde sizlerle noktalama işaretlerini işlemeye devam edeceğiz. Ancak dersimize geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bizi beğenmeyi unutmayın lütfen diyorum. Noktalama işaretlerimiz gelsin o zaman. İlk işaretimiz nedir? Soru işareti. Nerelerde kullanılırmış bu soru işareti bakalım. Soru anlamı taşıyan cümle ve sözlerden sonra soru işareti kullanırız. Ne zaman gidiyoruz derken bakın soru soruyoruz. Ardından da bir soru işareti kullandık. Bilinmeyen, kesin olunmayan veya şüpheyle karşılanan yer, tarih gibi bilgilerden sonra ya da bilgilerin yerine ne kullanırız biz? Bir soru işareti kullanırız. Yunus Emre'nin bin iki yüz otuz sekizde doğduğu, bin üç yüz yirmi sekizde vefat ettiği biliniyor dermiş. Ama ben adamın doğum tarihinden emin değilim. O halde yanında bir soru işareti kullanmam bundan emin olmadığım anlamını ifade edecektir. Kesme işaretimiz gelsin hemen. Özel adlara getirilen çekim eklerini ayırmada biz kesme işareti kullanırız. Bakın özel adlara getirilen çekim eklerini ayırmada kullanıyoruz. Yapım eklerini değil, aman ha dikkat, çekim ekleri. Ordudan derken dan hal eki. Bakın bir çekim eki, isim çekim eki. Ne kullandık bunu ayırmak için? Kesme işaretini. Kişi adlarından sonra gelen saygı ve ünvan sözlerine getirilen ekleri ayırmada da yine kesme işareti kullanırız. Hakan Bey'in derken bakın bey, değil mi? Saygı bildiren bir ifade, ünvan. Burada ayırırken de ne kullandık? Biz kesme işaretini yine kullandık. Devam edelim. Kısaltmalara getirilen ekleri ayırmada da yine ne kullanacağız? Kesme işareti. T H Y'nin D S I Y derken kesme işaretiyle gelen ekleri ayırmış olduk. Devam edelim diğer bir kuralımızla. Sayılara gelen ekleri de yine kesme işaretiyle ayırıyoruz sevgili arkadaşlar. yedinci, sekizinci derken bu ıncı inci sıra bildiren eki ayırmak için ne kullandık? Kesme işareti. E hep kullanılanlarından bahsettik. Bir de nerede kullanılmayacağını söyleyelim. Kesme işareti aşağıdaki durumlarda kullanılmaz. Aman dikkat edelim. Nerelerde? Özel adlara getirilen yapım eklerini ayırmada kesme işaretini lütfen kullanmayalım. Bir yazım yanlışıdır bu. Türkçedeki derken Ç bir yapım eki bakın. Yapım ekini ayırmada kullanmadık. He, ardından gelen çekim eklerini ayırmada da kullanmadık. Ve çoğul eklerini ayırmada da kullanmıyoruz. Bakın Türkler derken larler bir çoğul ekidir. Yine bu eki kesme işaretiyle ayırmıyoruz. Peki diğer kuralımız nedir? Kurum, kuruluş adlarına getirilen Ekleri ayırmada da yine kesme işaretini kullanmıyoruz. Aman dikkat edelim. Türk Tarih Kurumu'nda dediğimizde da ekini kesme işaretiyle ayırmadık. Sevgili arkadaşlar, bu dersimizin de yine sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Diğer dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.